Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle yeni bir tek komut bloğuyla yapılan şeylerden birindeyiz. Bu seferki yapacağım şey bir komut bloğuyla bir kutup ayısı. Gerçekten çok güzel bir mod. Mod diyorum, komut bir komut. Nasıl yazlarsa muhteşem yazmışlar. Onu göstereceğim size. Fakat bunu yapmanız için bir tane resource pack'i, yani texture pack'e ihtiyacınız var. Onu da hemen şunu ayarlardan, kaynak paketlerinden şuradan oradan indirebiliyorsunuz. Polar Bear diye yazıyor. İsmet RG default pack. Oh yeah. <laughs> Tıt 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 tıt. Tamam dedik, hadi. Evet. Şimdi hazırlandı. Bakın gördüğünüz gibi yine yünlerden yapmışlar. Geçenki video gibi. Neyse onu boş verin. Hemen ben size şuradan şimdi komut bloğunu bir yere koyalım. Tam burası bir kış biyomu çıkmadı ama neyse ben burada yapayım. Ben buraya komutu koyayım. Şimdi komutu kopyalayıp ben hemen geliyorum. Hop. Hop. Kopyaladım. Tamam. Bir tane redstone blok alalım. Ve koyalım. Oy, bir şeyler oldu birden. Evet, gördüğünüz gibi yapıldı galiba. Eğer şurada bir sıkıntı olmadıysa yapılmıştır. Evet, sıkıntı yok galiba. Bakayım. İnşallah bozmamıştır şurası. Deneyelim bakalım. Nereydi daha yapacağımız yerini? Nereydi o güzel yerimiz? Evet. Şimdi bunları şöyle ben bir sallayayım da. Sen lazım olursun belki. Allah, Face'ten mesaj geldi. Ben onun Face'i kapatmayı unutmuşum. Hemen kapatıyorum arkadaşlar. Kapattım, kusura bakmayın. Hop şimdi. Aha. Gördüğünüz gibi kutup ayımız hazır. Kutup ayısı bizi takip edecek mi? Etmeyecek şu an. Bu elimizdeki kitap bizim kutup ayısını yönlendirmemize yarıyor. Buna tıkladığınız zaman speed diyor. Walk, run. Yürü dersek bize doğru... Ha, bize doğru yürümüyor muydu la bu? Lan yürüsen kapat. Ha, bize doğru... Allah Allah, bize doğru geliyor diye hatırlıyorum ben. Neyse. Sonra run dersek koşuyor. Ama nereye koşuyor? Geri zekalı. Gel bakayım buraya gel geri zekalı. Ağzına sıçtım. O orada kaldı. Biz bir tane daha yapalım. Dur, game moddayız ya, ondan göremedi. He. He, tamam. Evet. Gördüğünüz gibi bizi takip ediyor. Ondan sonra bak buradan walk dersiniz. Yavaş hızla takip eder. Gel bakayım. Sağ tıklayıp buradan run derseniz koşarak takip eder. Daha hızlı yani. Zaten İngilizceniz varsa bilirsiniz. Diğerine göre biraz daha hızlı ki görüyorsunuz. Gel lan buraya. Ne kadar tatlı la. Ana ne kadar tatlı la. Uy, ulu bulu. Tipe bak aman uy. Baba çok güzel yapmışlar ya, şuna bak. Şu kuyruğu yerim ben. <laughs> Ondan sonra buna tıklayın. Sonra sit dersiniz. Bak 5 saniye, 10 saniye, 20 saniye, 30 saniye. 5 saniyelikten göstereyim hemen. Ne kadar tatlı oturuyor la. Ana acıdım la. Ne kadar güzel. Böyle oturur. 5 saniye sonra kendiliğinden kalkar. Sonra 10 saniye yapalım. 10 saniye. Bakın şimdi beni takip etmiyor. Kalktığı zaman yanıma gelecektir. Bakalım 10 saniye oldu mu lan?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Adam ne biçim komutlamış ya. Allah'ım ne muhteşem bir şey yapmış adam. Tamam, bunu da yaptık. Bunlar zaten çalışıyordur yani. Look. Buna baktığınız zaman gerçekten çok güzel. Bakın bak bak bak. Of, ayağa kalkıyor. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Etrafa bakıyor. Çok güzel ya. Acayip güzel bir şey. Şimdi bir de sağ tıklayıp rar. Bak şimdi. Ana. Bir an <laughs> bug oldu galiba. Tekrar yapalım. Kalkıyor ve wow bağırıyor. Diğer ayı geliyor la. Ana. Diğer ayımız da gelsin. Tekrar rar yapalım. Wow. Şunun tipe bak. Uf, ne kadar tatlı. Bakayım. Ana ikisi bir dip dibe girdi. İç içe girdiler la. Rar diyeyim. Bak teki bu yaptı ama. Bir tanesini öldüreyim bak. Kile bastığınız zaman ölüyor zaten. Ha, ölünce de içinden zombi çıktı la. Gel bakayım sana ne yapalım şimdi biz. Sen bakayım etrafa bak bakayım. Of, ne kadar tatlı bakıyor la. Acaba bizi saldıran bir şey saldırıyor mu? Onu hiç denemedim. Büyük ihtimal saldırmıyordur. Bir deneyelim mi? Game Mode 1. Şuraya zombi yazalım. Sonra Game Mode 0. Ha, şansa velet zombi çıktı. Evet bakayım. Yok, saldırmıyor. Öldür şunu. Şimdi bu ölmez de ha 2 saat. Ver şu kılıcımı. Amına kodum. Ölmüyor ha. Heh, geber. Sen de git. Sonra Game Mode 0. Evet arkadaşlar, bu komut bloğu da böyleydi. Gerçekten çok tatlı bir şey ya. Şuna bakın bak bak. Poz vereyim ben şuna bir. Ne kadar tatlı la. Ana yerim ben bunu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Neredeydi la? Heh. Lan niye bağırmadın? Bezevenk. Tam roar yapacaktım. Çok güzel olacaktı. Niye böyle oldu la? Altta bıyıklı kafa yazıp duruyor. Bozuldu la. <laughs> Bozduk. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Şuna bir tane vurayım. Aha. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar az önce ne yapamadığımı öğrendim. Tıklayıp ben buraya basmışım. Aslında buraya basmam gerekiyor yani. O yüzden yapamamışım. Son kez bir şuradan roar yapalım. Evet. Çok tatlı ya. Görüşmek üzere. Tekrar bay bay. Tekrar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz beyler, bayanlar, merdivenler, kayanlar. Çat.